Evet, kızı bulduk. Şimdi bunlar... Bu arada kış geldi galiba Kadradya'ya. Batanya'da e, yüksek topraklara, yüksek rakımlı topraklara sahip olduğu için hemen kar yağdı tabii. Ben biliyorum bu bunlar böyle kızları kaçırıp kaçırıp ormanda bir baraka kuruyorlar bu karda, kışta, kıyamette. Ömür boyu orada yaşayabileceklerini zannediyorlar ama bunlar gençliğinin vermiş olduğu, bak burada bir takım ayak izleri var. Ya demek buradasınız gençler. Nedir olay? Hı? Bize gönderdiği kelle avcılarından değilim kardeşim ben, kelle avcısı falan. Seni bunu söylemeye zorlamadığını nereden bileyim? Falan filan. Geç. Tamam. Tamam. Ee, belki o bu planları seni sevdiği için yaptı. Bir dakika, merhamet niye yeşil yanmıyor? Ben de gene özellik mi kaybettim ben? Yani bu özellik kaybetme olayı da gerçekten sıkıcı. Ha, kritik vuruş oldu. Buna gerçekten... Hı. Evet, tamamen haklısın. Yani. Ne diyorsun? Haklısınız efendim. Hemen harekete geçmem gerekiyor. Haklıyım tabii. Biraderim, sen de beni yanlış anlamadın inşallah. Olmadı. Git babasından iste. Haklısın, belki İmagen'den Brand'ı ikna et, etmeliyiz. Eminim çözebilirsin ya. Bak sen temiz bir herife benziyorsun. O yüzden git babasından adam akıllı kızı iste, böyle alıp dağlarda taşlarda bu soğukta. Donarak öleceğiniz yani. Tamam, sevişerek birbirimizi ısıtırız belki diyorsunuz ama nereye kadar? Yani nereye kadar? Eyvallah kardeşim, güzel yap. Yani bakalım. İlerleyen dönemlerde göreceğiz bize nasıl katkılar sağlayacak. Şeyi falan da açmıştım aslında. Böyle devrimler falan olacak. Hani bazı klanlar isyan edecek. Atıyorum e, Vlandia şeyine bağlı ya da Batanya şeyine bağlı, krallığına bağlı. Ne diyor? Fenderngil isyan edecek Batanya kralına. Kendi burada krallığını kuracak işte, bir tane şehir, iki tane kale falan. Sonra çok oyundan falan attı. Hani o da öyle bir karmaşa da böyle bir coğrafyaya, böyle bir dünyaya uyar diye düşündüm ama sonra çok oyundan atınca kaldırdım mesela. Bazı şeyler, modlar çok sürekli sürüm geldiği için uyumsuzluk gösterebiliyor maalesef. O tarz sıkıntılar da olmadı değil.
Şunları da halledelim. Ondan sonra biraz kan davası çözelim. Biraz da kan davası çözelim. Şimdi ha.
Follow me!
Gelin bakayım benimle. Benimle bir gelin. Şeyi kaç yapmıştık?
Infantry!
Yağmacıları. Yağmacılar gidin bir. Önden siz gidin.
Infantry!
Atlılar siz de gidin.
Infantry!
Ve piyadeler şimdi siz gidin. Hadi bakalım. Bir de böyle bir taktik yapalım. Ah çok ıska geçtik. Çok kötü. Şunun uzunluğu iyi oldu ya mızrağın. Evet çapulcular. Çok uzaktan bırakıyorum ya. O kadar da değil yani. Çapulcular da fena savaşmıyor aslında. Ölmemişler vallahi önden göndermeme rağmen. Helal olsun. Helal olsun. Çapulculara bak. Yağmacılara bak. Bayağı da bir şey biriktirdik ha. Şunları gidelim de bir köye satalım. Köye değil de şehire. Evet. Evet. Pendrake Kalesi değil de uzun süredir Batanya Gölü'nün etrafında takılmaktayız. Onunla konuştuk. Arenada herhangi bir şey var mı? Yok. Ticarete gelelim. Ticarete gelelim abicim. Ticaretten şöyle, bu neymiş? dört. Var mı? Elinde çaput olmayan var. Sen sar şunları eline. Ata binerken iyi olur. Eğerleri sıkı tutarsın. Al bunu da ayağına. Al bunu da ayağına. Tamam. Yemeklerimiz tamam. Üzüm tamam. Gerisini sat. Tamam. Bir de öyle parayı bulduk. Güzel. Şimdi şehirdeki görevler ne? Fahiş fiyatlı ham maddeler. Bize gelmez o görev. Kervana refakat edemeyiz şu an için bu birliklerle. Sene ona gitmedik galiba. Bir de sene ona gidelim. Kurt postlulardan. Ve süreç içinde o da bir mod. O hani banner banner şeyi modu. Savaşlarda bayrak şey tutuyor. O da galiba sıkıntı çıkartıyor. Eski sürümlere uyumluydu. Onu yüklemedim hiç.
Bir de o büyük ordularda güzel duruyor. Yani biz şu an çok küçük bir birliğiz ya. Belki ileride ilerideki sürümlere uygun bir mod yaparlarsa o zaman öyle bir durum yapabiliriz. E küçük bir birlikte şimdi bayrak taşısalar ne, taşımasalar ne? Ya anladın, hani çok şey değil. Gereksiz bir efekt gibi olacak. Daha o kadar büyük bir şeyimiz de yok yani, klanımız. Ha, güzel bir miğfer veriliyor. Bakalım. Bu şeyi Lord da yok hiç. Hoppa. Of. Of. Ben niye böyle girdim ya buraya? İyi takıldı. Ay iyi, bizim takım canavar çıktı ya. Yoksa ben ölürdüm yani burada. Vallahi ölürdüm yani. Pat diye gittim adamların arasına girdim. Aha ok. Kim kime dumduma şimdi. Of, iyi indirdim vallahi. İki tane okçu birbirine sıkıyor. Ben gideyim o zaman, siz sıkın birbirinize abi. Oğlum bana sıkma. Uf, iyi sapladı vallahi. E niye bana sıkıyorsun? Bu adam arkadan sıkıyor sana. Al. Of be birader ya. Oğlum. Son anda aldım vallahi. Ha, onu mu diyorsun? Onu kapattım ya. Daha gerçekçi gözüksün diye. Biliyorum o şeyi. Hani hangi asker senden... Bir saniye. İndirdim vallahi ipneyi. Öyle parlıyor ya. Ben elbisemi beyaz falan yaptım. Aynen. Aynen aynen oyundan ayarlıyorsun onu kardeşim. Yani gerek yok, orada böyle bir boncuk duruyor. Elbiselerim benim hep beyaz. Bakma şimdi çapulcularla savaştığım için hep onlar da genelde beyaz renkli giyiniyor. Birbirine biraz karışıyor gibi gözüküyor ama yarın öbür gün bir ordunun içindeyken böyle bembeyaz inci gibi parlayacak bizim adamlar. O yüzden gerek yok diye düşündüm. Bu arada finale kadar çıktık, hiç beklemiyordum ya. Neredesin? Aha buradasın.
Lan. Lan. İşte bu be. Vallahi aldık ya. İlk turnuvamızı aldık. Güzel de miğfer kazandık. Oyundan ayar çekiyorsun onu birader onu. İstiyorsan gösteririm nasıl çektiğini. Dediğim gibi çok gerekli bir özellik değil gibi ya. Savaşın içinde böyle bizimkilerin üstünde beyaz beyaz boncuklar parlamasın ya. Normalde savaşta öyle bir şey gözükmüyor ya. Daha böyle gerçekçi duruyor savaşlar durur diye düşündüm. Ondan mütevellit kaldırdım o şeyleri, boncukları. Oh be. Yakıştı ha. Şöyle kafamızda en sonunda güzel bir miğfer takabildik yani. İyi oldu. Yavaş yavaş size de yapacağım. Beyler bayanlar. Siz hiç şey yapmayın, canınızı sıkmayın. O da yan tarafta şey yapıyor işte. Şu şunu öldürdü, bu bunu öldürdü. Böyle bir liste akıyor ya. Kaç, yani kaç hasar verdiğini, onu kapatınca kaç hasar verdiğini de kapatıyor. Yani gerek yok kaç hasar verdiğimizi görmemize ya. Vuruyoruz, ölen ölüyor işte, kalan kalıyor. Şimdi burada köylünün bir derdi yok. E güzel. Köylünün bir derdi. Manurat da ne kuşatma yedi ya. Buraya geldiğimden beri şu şehrin önünde savaş bitmedi yani. Al. Yine Batanyalılar aldı. Bir Batı İmparatorluğu alıyor, bir Batanyalılar alıyor burayı da. Bakayım kim var burada? Outcast. Dengul'lu Outcast. Bakalım sen nasıl bir adamsın Dengul. Dengulcum. Dengul. Ya böyle adam çok var bende Dengul ya. Artık öyle bir adam değil de bana şimdi ayrılmalıyım. Bana hekim lazım, cerrah. Hekimlik özelliği yüksek birileri lazım bana. Batanya silah tüccarı. Tamam hadi seni de işe alıyorum, gel. Tek başınasın çünkü. Kalabalık olsa alamam da yavaş yavaş ordu kapasitemizi de yükseltelim ki bazı girdiğimiz görevlerde lazım olur kalabalık birlik. Şimdi Silent, sen gene beni takip etme peşimde kuyruk gibi dolaşma kardeşim.
Evet. Şurada bir tüccara bir uğrayalım bakalım. Bu değil. Bu değil bu. Selamun aleyküm tüccar kardeş. Satılık neyin var görebilir miyim? Zevkle. E bende bir şey yok mu zaten ya galiba satacak. Değil mi? E yok. En son ben şeyden çıktım ki. Turnuvadan çıktım. Savaştan çıkmadım. O zaman Batanya Gölü'nün etrafında galiba bayağı vakit geçirdik. Atımızı biraz daha batıya doğru sürmeye ne dersiniz beyler bayanlar? yirmi beş çapulcu alabilir miyiz acaba yirmi beş çapulcuyu? Önden yağmacıları atarım. Bizim yoldaşlarla da bir grubunu çekeriz üstümüze. Diğerlerini de şu ne, şu iki olmasın. Şu da bir olsun. Bir tek iki bu olsun. Bunlar da üç olsun. Yoldaşlar üç olsun. Yağmacılar. Yağmacılar hatta bir olsun. Geri kalanların hepsi iki olsun. iki. iki. Evet. Hadi bakalım. İlk defa bu kadar kalabalık bir yağmacı grubuna karşı savaş vereceğiz. Gazamız mübarek olsun. Hazır mıyız beyler? Hazır mıyız? Yağmacılar.
Attack!
Yürüyün baba. Pardon, pardon, pardon. Gelin buraya.
Footmen!
Siz yürüyün. Yürüyün, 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 yürüyün. Ardından ikiler yürüyün. Üç. Beni takip et. Atlılar gelin. Atlılar gelin bakalım şuradan şöyle bir gireceğiz önce. Giremedik. Tamam gelin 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 gelin.
Charge!
Saldırın abicim. Çok güzel. İnanılır gibi değil ya. Hı. Ha. Bizimkiler kaçıyor zannettim bir an gene var ya.
Tamam mıyız? Evet, aldık. Aldık. Ya biraderim ya. Tam vuracağım. Evet, kaçmak yok beyler. Size aman yok. Yürü be. Yaşa be. Aslanım benim. Bağırarak öldürdü vallahi. Yeah! Aferin kız. Aferin kız. Bravo. Aynen Wanderer. Mahail. Aferin. Yalnız bayağı ölmüşüz ya. Ya yok pardon, yanlış yere mi bakıyorum ben? Ya yok, doğru. Yağmacıların hepsi ölmüş. Batanya köylüsü ölmüş. İmparatorluk kıdemli piyadesi ölmüş. İmparatorluk piyadesi ölmüş. Yani bu kadar kalabalık bir gruba bir daha girmesek iyi olabilir. Yani çünkü şu an biraz daha arkada kaybettik. Gelin abicim. Tak tak. Batanya. Bunlar nereden çıkıyor ya? Ben onu anlamıyorum. Yağmacı. Evet, biraz asker almamız gerekecek galiba. Üstlerinden bayağı bir şey çıktı ama. Güzel. Nice. sekiz kişiye düştük. Şimdi biraz daha kuzeye doğru atımızı mı sürsek yoksa batıya mı sürsek? Ya biraz direkt eğitilmiş asker var mı sizde? Evet. Evet. Bu iyi. Bir tane de okçu alsak mı? Olabilir, ver. Bir tane de okçu ver. Tamam. Şimdi onları da bir ayarlayalım. Sen baba ikisin zaten. Sen bir olma. Sen iki ol. Yağmacılar bir olacak sadece. Sadece yağmacılar bir olacak. Diğer geri kalan herkes iki. iki. iki ve iki. Yağmacılar bir. Siz üç. Tamam. Güzel. Nice. Burada köylünün derdi yok. Burada köylünün derdi var. Kızının bulunmasını istiyor. O zaman bunu artık şöyle yapalım. Savurmalı mızrak kullansan abi. Ha, savurmalı. Savurmalı mızrak daha bulamadım. Romfalya gibi bir şey mi söylüyorsun? Onun gibi bir şey mi?
Takipçilerimden birini Silent'ı göndereyim. Ha bir de şöyle bir bug vardı oyunda. Onu da söyleyeyim sana. Bu şimdi şu an mesela takipçilerimden birini, yani yoldaşlarımdan birini göreve veriyorum ben. Tamam mı? Ve görevi verdiğim adam şöyle bir şey olabiliyordu. Ee, görev bittikten sonra takılıyordu, geri gelmiyordu. yedide yedi oldu mu? Oldu aynen. Tamam. Hold, hold oluyordu. Holding yazıyordu, holding yazıyordu. Aymbalik kasabasında holding oldu diyordu ve geri gelmiyordu hiçbir şekilde. Ne yapıyordun? O bir oyunun bug'ı gibi bir şeydi. O bug'ı gideren bir tane mod var. Onu da indirdim mesela. Eğer oynayacaksan o tarz şeyleri yapabilirsin oynarken. Romfalya gibi bir şey çıkmadı daha karşıma kardeşim. Ama eğer çıkarsa, çıktığı zaman bir alırım. Bir de at üstünde bakma şimdi. Böyle bir silah aslında karşında özellikle atlılar varsa mızrak daha iyi oluyor. Çat diye indiriyorsun adamın kafaya vurduğun anda. Şu an atlılarla çok savaşmıyoruz ama yeri geldiğinde ben zaten atlılarla savaşacağım. Piyadelerle çok uğraşmayacağım büyük savaşlarda. O yüzden biraz bu gönderli silah dedikleri. Senin dediğin çift elli silaha giriyor galiba. Büyük balta, atıyorum savurmalı işte mızrak gibi bir şey. E tabii şimdi şu an bizde hiç asker kalmadı. Adamların hepsini gönderdik. Gelin o zaman. Gelin o zaman. Sonbahar. Sonbahara da geldik. Sonbahara geldik. Evet, biraz şöyle batıya doğru devam edelim. Konver. Çift elli, evet işte. Çift elli silahım da benim çok iyi değil aslında. Yani çift elliye pek vermiyorum. Bak çift elli silahta görüyorsun dokuzum. O yüzden iyi burayı açmışım. Bak bir şurada fokus yapma şeyimiz varmış. Fokus. Neye fokus verelim? Ee, kırk iki olmuş. Biraz çift elliye fokus verelim o zaman. Kullanmıyoruz ama o yüzden ilerlemiyor da fokusu oraya verelim hadi.
Ya da atletizme de verebilirim. Atletizme vereyim ben ona en iyisi, siktir et. Çünkü ikide kalmış. Şunlar önemli şimdilik benim için. Çift elli silah kullanma özelliğim çok iyi değil. O yüzden çok da belki... Aa bak. Abi bende merhamet özelliğim de gitmiş benim. Niye böyle oluyor anlamadım. Oyunun başında şey vardı. Merhamet özelliği. Cömertlik vardı. Merhametli vardı ve onurlu vardı. Neyi yanlış yapıyorum da onlar gidiyor bilmiyorum yani. Çünkü gayet de o, o özelliklere uygun oynamaya çalışıyorum oyunu. Hani aldığımız görevi bitirmeye çalışıyoruz. İnsanların güvenini boşa çıkartmıyoruz. Kimseye bir yanlış yapmıyoruz. Elimizden geldiğince, bileğimizin gücü yettiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ona rağmen kimseye bir merhametsizlik yapmadık, etmedik. Kimsenin kafasını kesmedik. Ona rağmen merhamet özelliğimiz gidiyor. Ben onları tutmaya çalışıyordum. Çünkü diyaloğa girdiğin zaman lordlarla falan işe yarıyor, bonus veriyordu. Ancak maaleseftir ki o tarz özelliklerimizi birer birer kaybediyoruz. Gönderliğe mi giriyor? Gönderliğe giriyorsa e, olabilir. Gönderliğe giriyorsa olabilir. Çift elli silah. Gerçi dur yazıyor şurada ya. Bakalım hemen. Bu mesela tek elli silah, çift elli silah giriyor bu. Gönderliğe girmiyor mu bu? Yok, gönderliğe giriyor. Şöyle koyalım. Gönderliğe giriyorsa eğer onlar olabilir o zaman. Bu köyde derdi tasası olan yok. Tamam. Bir Sargot'a girelim. Bir Sargot'a gelelim, Sargot'a. Asker olarak bir şey yok. Ticaret olarak şimdi şunları kilitleyelim. Hmm. Şu pabuçlar iyi. Bu pabuçtan olmayan var mı aramızda? Ha, adamı göreve gönderdik. Gözükmüyor o yüzden. Tamam. Şunlar mesela gönderli silaha giriyor mu? Çift elli silaha giriyor. Değil mi? Mesela şu balta sence neye girer? <clears throat> Şeye mi girer? Gönderli silah mı? Çift elli silah mı girer? Ha bak. Bu da, bu da fena değil ha. Şunu bir kullanalım mı acaba? Deneme amaçlı. Şöyle bir koyalım şunu.
Bakalım nasıl olacak. Bir bakalım bakalım nasıl olacak ya. De deneyelim ya. Satarız olmadı sonra. Çok da bir şey değil çünkü beş yüz kırk iki. Gerçi paramın üçte biri ama. Ee, şunu kilitleyeyim ben gene de. Çünkü sevdim onun uzunluğunu. Gerisini satabiliriz. Gerisini satalım. Tamam, yüz altmış altı lira ödemiş olduk sadece. Arenaya gidelim. Turnuva yok. Peki avluya girmeyelim şimdilik. Arenaya girelim. Yakınlarda bir turnuva var mı? Ben turnuva işini sevdim galiba. Çünkü güçlendikçe, bileğimin gücü arttıkça turnuva kazanabildim galiba. Tamam, geç bunları. Ee, bana turnuvalardan bahsetme oğlum. Bana, bana yakındaki kasabalarda turnuva var mı? Penkanok ve Manurat. Oralardan geliyorum ben ya. Bir daha oraya mı döneceğim? Ha, oralardan geliyorum. Oo, şehre bak.